Şöyle bir espriyle başlayayım. Bu ziyarette bizleri tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Devamını bekliyoruz. Yine böyle bir organize olduğu zaman, evet, iyi bir rağbet, bildiğiniz gibi rağbet insanın çalışma azmini kuvvetlendiren bir olaydır. Allah'a şükür sıkıntısız bir şekilde Bosna'ya gelmiş bulunuyoruz. Buralar görülmeye değer yerler. Eskiden yani buralarda ecdadımız İslamiyet için, evet, at koşturmuş ve İslamiyet'i buralara kadar getirmiştir. Ben gene burada belki duymuşsunuzdur. Arkadaşım, yani arkadaşlar olarak size çok defa söylemişim. Haseki İhtisas kursundaki 2,5 sene kaldım orada. İslami ilimler, tefsir, hadis, fıkıh vesaire, bunları orada 2,5 sene, yani yüksek okulun haricinde orada da ihtisas kursunda bulundum. Tabi hocalarımız kimisi Suudi Arabistan'da, kimisi Ezher'de böyle okumuş olan kimseler. Ve tabiatıyla Kur'an dilini, Arapçayı ne derler, su gibi bilen insanlar. Bir hocamız vardı, Allah gani gani rahmet eylesin. Yani bu Yugoslav, Makedonyalı da olduğu için buradan yani.
Ali Yakup Cenkçiler.
Ali Yakup Cenkçiler çok hoş sohbet bir insandı. Yani onu biz söylemişimdir, Mısır'da, Ezher'de 15-16 sene kadar kalmış. Orada tedrisat yapmış. Malumunuz Hasan el-Benna denen o şahısla şehit olan bu zat ile arkadaşlık kurmuş bir insandır. Bizim orada Edebu'd-Dini ve Dünya adında bir kitap vardı. Onu okutuyordu. Ondan sonra tefsir de veriyordu. Hakikaten sahanın alimlerinden ana dili gibi, evet, Arapçayı konuşuyordu. Hatta böyle altı dil bilene ne diyorlar? Biz o zaman anlamıyorduk.
Poliglot.
Ha, poliglot.
Poliglot.
Diyorlar, diyordu. Ben diyor ondanım diyor. Çünkü Yugoslavca'nın bütün ne bileyim o şeylerini, mahalli dillerini hepsini bildiği gibi Arapça, Farsça ve bunun yanında İngilizce, Fransızca da biliyordu. Bunları biliyordu yani. Altı dilden fazla biliyordu. Bu rahmetlinin anlattığı şeyi söylüyorum. Allah diyor, derste bunu anlattı. Allah Osmanlılardan razı olsun.
Eğer ki onlar Viyana'ya kadar gelip dayanmamış olsaydı, Yugoslavya'yı gelip yani fethetmiş olsaydı ben de yani dedelerim, benden önceki işte dedelerim gibi ben de bir Hristiyan olarak ölecektim diyor. Bu şahsen çok tesirli bir söz. İşte Osmanlılar buralara kadar gelmişler. İlahi kelimetullah bunu için bunu yapmışlar. Tabiatıyla uzun seneler bu şekilde devam ettikten sonra da tabii ki her kemalden sonra bir zeval vardır. Cenab-ı Allah her şeye takdir eden odur. Kader, kader ilahi odur. Onun için geçmişe baktığımız zaman mesela Osmanlıların, yani Müslümanların ta İspanya'da nadide eserler bıraktığına şahit oluyoruz. Bir haber daha yakın, taze bir haber, öyle diyelim Kayseri diliyle taze haber. Yani duydum, emin ol çok mütehassıs oldum. İstanbul gibi bir yerde cami ismine, caminin ismini
Arnaudiya. Arnaudiya mı?
Yok değil. İşte yeni tamir edilmiş. Uzun 70-80 seneden ezan bekliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın inisiyatifiyle. Yani böyle onlarca cami vardır. Birçokları yıkılmıştır. Birçokları başka şeyde kullanılmış. Bunlar da evet, Ayasofya gibi müze olarak zamanında kullanılmış. Bunu şunun için söylüyorum. Yani ilahi kelimetullah, Allah'ın dinine hizmet için, İslamiyet'i tebliğ etme vazifesi için buralara kadar gelmiş geçmişlerdir. Ben bu konuşmayı yaparken bir hatırlatmada daha bulunmak istiyorum. Fatih İstanbul'u 1461 yılında fethetti. 61 yılında, 1461. Bizim zaten
Trabzon diyoruz.
Trabzon'u diyorum, yanlış söyledim.
İstanbul dediniz hocam.
Ha, yanlış söyledim.
Tamam.
Trabzon'u söyledim. 1461 tarihi o dil sürçmesidir, yorgunluk var. Orada fethettikten sonra işte şunu şuraya yerleşer. Hatta Fatih'in annesi de Gülbahar Hatun Trabzon'dadır. Yani Trabzon'u methetmek gibi şey olmasın da vali olarak Yavuz Sultan Selim orada valilik yapmış. Kanuni Sultan Süleyman orada. Ondan sonra dolayısıyla böyle bir maziye sahip. Ben şunu söylemek istiyorum. Orayı fethettikten sonra evet, onu inceleyin, bana da söyleyin. Oradan kalkmış ta Yugoslavya'ya kadar gelmiş. Atını gemilerle mi gelmiş, yürüme mi gelmiş? Ya biz yolculuk yaparken hani değil mi Yugoslavya üzerinden geçerken günler kalıyorduk. Sıkıntılı araba. Onlar buralara kadar gelmiştir. Ve biz buraya ilk geldiğimiz zaman inşallah bu gelişimizde de oraları görme imkanına sahip oluruz. Neydi o ismi de
Blagay Tekkesi.
Yok.
Blagay.
Vereyn, ne o? Ora mı?
Blagay Tekkesi.
Evet. Yani orada yüksek bir dağı şey olarak kullanmışlar. Yani tam hakim bir tepe. Yani oraya düşman saldırısı olduğu zaman yani öyle bir şey.
Travnik hocam. Travnik.
Travnik, onun Travnik yeridir.
Travnik Kalesi.
Yani orada enteresan şeyler bize anlattılar. Yani hakikaten böyle bir yeri de görmek inşallah o hizmet eden ecdadımıza Fatihalar, Yasinler okunmasını temin bakımından iyi oldu. Dedik ya bizi tercih ettiniz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, bizden ayrılmayın. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. İnşallah hayırlı şekilde kısa da olsa bu <clears throat> ziyaretimizi yapar ve tabii ki ziyaretu sekafetun, ziyaret, sefer, ticaret yani bir kültür gıdasıdır, insan için kültür gıdasıdır. Bunu da unutmayalım. Sefer meşakkat olmasına rağmen görmek, tabii bakmak, ibret almak. Bir ayetle bitirmek istiyorum. Benim elime mikrofonu verirseniz böyle zor alırsınız. Evet. Böyle mi yapayım? Niye?
Biraz hocam.
Yani onun için kul bismillah. Kul siru fil ard fenzuru keyfe kâne akibe el mükezzibin.
Til mükezzibin. Mükezzibin.
Mükezzibin. Yani yeryüzünü gezip dolaşınız. Peygamberleri inkar edenlerin akıbetlerini görünüz. Onların yerlerinde, yurtlarında artık şimdi ve tilke buyutuhum haviyeten bima zalemu, zulmetmeleri sebebiyle onların mekanlarında, evet, zulmetmeleri sebebiyle mekanlarında, yerlerinde, yurtlarında, yani buyutum haviye demek perişan bir şey, yıkılmıştır. Yani kurtlar uluyorlar, harap olmuş, mahvolmuş gitmiştir. Zulmetmek sadece adaletin tersi olarak zulmetmek manasında da almamak lazım. Zulmetmek aynı zamanda insan Allah'ın varlığına, birliğine iman etmemiş olsa kendine zulmetmiş olur ki bu da zulümlerin en büyüğüdür. Bugün yani burada öyle bir kalbime doğdu, onu söylüyorum. Yoksa şuna zulmetmek, fert olarak malını almak evet zulümdür ama en büyük zulüm insanın kendisine yapmış olduğu iman hududunu çıkarak, yani Rabbimizin verdiği nimetleri inkarda küfre saplananların kendilerine, ailelerine, çoluk çocuğa, cemiyete verdikleri zulümdür. Ez zulmü zulümatun yevmel kıyame. Evet. Zulüm de kıyamet gününde yani karanlıklardan bir karanlıktır diyorum. İbret almak amacıyla tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Allah razı olsun. Şimdi gezi buradaki şey, konum hakkında size bilgi verilecektir. Evet, mikrofon kimdeyse o konuşsun.
Biz de